yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı tarihinde herkesin vardiya değişiminin olduğu bir vakitte Çernobil'de her şey olağan görünüyordu. R B M K nükleer reaktörü saat gibi çalışıyordu ya da öyle zannediliyordu. O gece dördüncü reaktörün acil durum testi gerçekleştirilecekti. Bu test yeni reaktörlerin eklenmesi için son derece mühim bir adımı temsil ediyordu. Test için gerekli adımlar izlenmeye çalışılsa da bazı ihmaller de yapılmıştı. Reaktör ısısı beklenmedik bir şekilde düşmüştü. Bir dizi müdahaleden sonra ise kontrol edilemez bir şekilde artış göstermişti. Reaktör çekirdeği erime riskiyle karşı karşıyaydı. Alexander Akimov isimli bir mühendis acil kapama düğmesi A Z beşe basarak reaktörü durduracaktı. Beklenilen reaktörün çalışmayı durdurmasıydı. Beklenmedik olansa tarihin en büyük nükleer felaketinin gerçekleşecek olması. Sovyetler Birliği. Dünyada bu denli büyük sınırları olan ve onlarca devleti tek çatı altında tutan başka bir örnek belki de yoktur. Gücünü yalnızca sınırlarına değil, sınırların içindeki her şeyin hakimi olmaya da borçluydu. Sovyetlerde kimsenin özel mülkü yok. Ev, arsa, kurum ya da şirket. Her şeyi devletin elinde. İnsanlar devlet tarafından istihdam ediliyor ve herkesin barınmasını da devlet karşılıyordu. İşte böyle bir çatı altında yaşamak sizi bazen tedirgin edebilir. İşini iyi yaparsan bir sorun yok. Ancak hata yaparsan bir anda bütün konforun elinden alınabilir. Çernobil'deki felaketin sebeplerinden ilki de korkuydu. Peki diğer sebepler neydi? Daha da önemlisi, bir reaktör çekirdeği nasıl patlayabilirdi? Sovyetler gibi büyük bir yapının en büyük ihtiyacı hiç şüphesiz enerjiydi. Dünya büyük ve biz çok kalabalığız. Daha fazla enerjiye ihtiyacımız var. Peki elektrik enerjisi nasıl üretilir? Öncelikle bir hareketin olması gerekiyor. Tıpkı bu basit pervane gibi. Bu görmüş olduğunuz bir rüzgar türbini. Dünyadaki tüm elektrik enerjisinin kaynağı işte bu basit pervane, yani türbin hareketinde saklı. Barajlarda da benzer bir sistem vardır. Farklı olarak buradaki türbin rüzgar gücüyle değil, suyun itme gücü kullanılarak döndürülür. Termik santrallerse yeraltı yakıtlarını kullanır. Kömür, doğalgaz ve petrol gibi kaynaklar yakılarak suyun ısınması ve burada oluşan buharla türbinin hareket etmesi sağlanır. Ortaya çıkan enerji de jeneratörler aracılığıyla elektriğe dönüştürülür. İşte bugün vazgeçilmezimiz olan elektrik bu şekilde üretiliyor. Ancak rüzgar türbinleri ve barajlar bizi bir yere kadar götürüyor. Termik santrallerse oldukça maliyetli ve çok da doğa dostu değil.
O dönemden bugüne hem ucuz hem de temiz enerji sunduğu için nükleer enerji revaçtaydı. Ucuz enerji özellikle Sovyetler gibi kalabalık nüfuslu bölgeler için görmezden gelinemezdi. Nükleer santral için gerekli olan yakıt uranyum, toryum ya da plütonyumdur. Maliyeti ve işlevselliğinden ötürü en çok tercih edilense uranyum. Nükleer santralin çalışma prensibi de tıpkı yeraltı yakıtlarını kullanan diğer termik santraller gibidir. Uranyumun içindeki nötronlara müdahale edilerek reaktivite arttırılır. Bu da ısı artışına sebep olur. Kazandaki su bu ısı yardımıyla kaynatılıp buharlaşmaya bırakılır. Buhar türbinleri harekete geçirir ve sonucunda jeneratörler aracılığıyla elektrik enerjisi üretilmiş olur. Ortalama bir ton uranyumun ürettiği enerji üç nokta üç milyon ton kömürün ve yirmi iki milyar metreküp doğalgazın ürettiği enerjiye eşittir. Bu herkesi cezbeden muazzam bir istatistik olsa da herhangi bir hata çok daha büyük maliyetler doğurabilir. Tıpkı Çernobil'de olduğu gibi. Sicili parlak ve yükselişte olan Viktor Brukhanov, bin dokuz yüz yetmiş tarihinde Çernobil'i inşa etmek için görevlendirilmişti. Yapım ve inşaat süreçlerinin tamamını o denetliyordu. Ancak bazı aksiliklerden ötürü siparişler gecikiyor ya da kusurlu geliyordu. İstifasını istese de buna müsaade edilmedi. Nihayet yedi sene sonra ilk reaktör faaliyete geçmişti. Süreç içerisinde iki reaktör daha aktif hale getirilirken bin dokuz yüz seksen üçte dördüncü reaktör de faaliyete geçti. Planlanan on iki reaktörlü bir nükleer santral kurulmasıydı. Bu da dünyanın en büyüğü demekti. on üç yıllık bu süreç Brukhanov'u bunaltmış olacak ki dördüncü reaktör faaliyete geçmeden önce yapılması gereken bir testi görmezden gelmişti. Buna rağmen üstlerine reaktör testinin yapıldığını rapor etti. İşte bu da Çernobil faciasının ikinci nedeniydi. Yalanlar. Brukhanov'un ertelediği test, elektrik kesintisini taklit eden bir acil durum testiydi. Kesinti sırasında reaktör ısısını dengede tutan soğuk su girişi duruyordu. Eğer çekirdek susuz kalırsa yakıt erir ve nükleer felaket yaşanırdı. Bunun olmaması için dizel jeneratörler otomatik olarak devreye giriyordu. Ancak jeneratörlerin soğuk su pompalaması yaklaşık bir dakika sürüyordu. Bu bir dakikalık açık, kesinti sonrasında halen dönmekte olan türbinlerin ürettiği elektrikle kapatılabilirdi. Çünkü türbinler bir anda durmuyor, yavaşlıyordu. Testin amacı da bu yavaşlama sırasında reaktör bir dakikalık elektriği üretebilir mi, üretemez mi bunu anlamak içindi. Dördüncü reaktör faaliyete geçtikten sonra bu test üç yıl içinde üç kez denense de istenen sonuç alınamıyor. Dördüncü bir test yapılmaya çalışıldığında ise tarihler yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altıyı gösteriyordu. Normalde test yirmi beş Nisan'da gündüz vakti yapılacaktı. Gündüz vardiyasında çalışanlar test için donanımlı kişilerden oluşuyordu. Test kapsamında reaktör gücünün elektrik kesintisini taklit etmesi için üç bin altı yüz megawatttan yedi yüz megawatt'a düşürülmesi gerekiyordu.
Kremlin'deki yetkililer görüşme sonrasında güç kesintisini şu an yapamayacaklarını, ancak gece on ikiden sonra güç düşürülmesine onay verebileceklerini söylediler. Bryukhanov, Baş Mühendis Fomin ve Baş Mühendis Yardımcısı Dyatlov ile görüşerek durumu değerlendirdi. Testin başında Dyatlov olacaktı. Dyatlov aşırı disiplinli olmasıyla birlikte çalışanlarının çekindiği bir yapıya sahipti. Sovyetlerin vücut bulmuş hali gibiydi. Bundan ötürü de kimse ona karşı gelmeye cesaret edemezdi. Gündüz vakti reaktör gücünü bin altı yüz megawata düşürüp testi gece yapmayı kararlaştırdılar. Tüm bunlara gerek var mıydı diye sorarsanız elbette yoktu. Test başka bir gün daha geniş bir vakitte ve tecrübeli bir ekiple yapılabilirdi. Ama bu kararı veren üç kişi bir an önce testi sonlandırmak ve hak ettikleri terfileri almak istiyordu. yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı, saat sıfır sıfır yirmi sekiz. Gece vardiyasına yeni başlayan yedi mühendis kontrol odasına giriş yapmıştı. Vardiya amiri Alexander Akimov'du. Reaktör kontrolünden sorumlu kişi ise göreve başlayalı daha birkaç ay olan Leonid Toptunov'du. Çernobil'de yaşananların en önemli failleri Dyatlov ile beraber bu üç kişiydi. Kimisi kahraman, kimisi de kurban oldu. O gece reaktör gücü Toptunov tarafından yedi yüz megawata çekilmeye çalışıldı. Ancak beklenmedik şekilde çok daha düşük seviyeleri gördü. Kimse ne olduğunu anlamasa da testin bu gece yapılamayacağı kesindi. otuz megawata düşen reaktörün tekrardan çalıştırılması için prosedürlere göre kapatılıp yirmi dört saat beklenilmesi gerekiyordu. Ancak Dyatlov buna müsaade etmedi. Reaktör gücünün tekrardan artırılmasını emretti. Hiç kimse itiraz edemedi. Hem de nükleer bir facianın gerçekleşebileceğini bilmelerine rağmen. Peki ama neden? Üstüne karşı itirazda bulunabilirsin. Ancak ikinci kez verilen emir nettir. Çernobil'deki çalışan bunu şöyle açıklıyor. Masaların arkasında sadece yüksek nitelikli insanlar değil, aynı zamanda daha özgür insanlar oturmalı. Korkudan arınmış ve başlarının üzerinde sürekli asılı duran kılıçtan korkmayan insanlar. Daha önce kovulan birisi içinse korkunçtu diye ekliyor. Korku bizi yönetiyordu. Kovulma korkusu. Bu korku yanlış davranışlara sebep oluyordu. İşte Toptunov ve Akimov bunun çıkmazını yaşıyordu. O ana tanık olanlar Dyatlov'un onları tehdit ettiğini de söylüyor. Bir başka soru da reaktör gücünün neden bir anda düştüğüydü. Uranyum içerisindeki atom parçalanırken ortaya yeni bir element çıkar. Xenon. Xenon'un reaktör çekirdeğinin yani uranyumun ısısını düşüren bir yapısı vardır. Ancak üç bin altı yüz megawatta çalışan bir reaktörde xenon oluştuğu an buharla birlikte yok olur. Burada yapılan hata gün içerisinde reaktör gücünü bin altı yüz megawata düşürmüş olmalarıydı. Bu da xenon elementini yok etmedi. Bilakis daha da artırdı ve mühendislerin xenon zehirlenmesi dediği durum ortaya çıktı. Toptunov ve Akimov, Dyatlov'un emriyle çekirdekteki kontrol çubuklarını bir bir çıkardılar. Bordan yapılan bu çubuklar reaktördeki reaktiviteyi yavaşlatıyordu. Kurallara göre iki yüz on bir kontrol çubuğundan en az on beşinin çekirdekte kalması gerekiyordu. Çernobil'de ise gücü arttırmak için çok fazla kontrol çubuğunu yerinden çıkarmışlardı ve geriye sadece beş çubuk kalmıştı. İşte xenon burada devreye giriyordu. Reaktör gücünü düşüren bor çubuklarının işe yaramamasının sebebi xenon zehirlenmesiydi. Normalde gücün çok daha yüksek seviyede olması gerekiyordu. Ancak çekirdek on saattir xenon gazıyla zehirleniyordu.
Ve bu gaz da ısı artışının önüne geçiyordu. Anlayacağınız reaktör henüz pimi çekilmemiş bir bomba gibiydi. Dyatlov yeterli güç artışı olmasa da iki yüz megawatt'ta testi başlattı ve artık felakete giden kaçınılmaz yola girilmişti. Hesaba katılmayan şey sadece xenon zehirlenmesi ve çıkarılan bor çubukları değildi. Testi başlatır başlatmaz soğutma suyunun da yolunu kesmişlerdi. Bu su reaktörün soğumasını sağlayan tek şeydi ve artık reaktörü soğutan hiçbir şey kalmamıştı. Xenon gazı onları reaktör gücü konusunda yanıltmıştı. Soğutma suyu çekilir çekilmez güç seviyesi artmış ve xenon anında yok olmuştu. Xenon gazının etkisinden çıkan çekirdeğin ısısı daha da yükselmişti. Sınırı üç bin iki yüz megawatt olan çekirdeğin gücü tahminlere göre otuz üç bin megawatt'a yükselmişti. Reaktörü kontrol altında tutan her şeyi testi yapma pahasına devre dışı bırakmışlardı. İşte bu da patlamanın üçüncü sebebiydi. İhlaller ve ihmaller. Akimov ani bir hareketle A Z beş düğmesine bastı. Bu düğme reaktörün acil kapatma düğmesiydi. Düğmeye basıldığında tüm kontrol çubukları çekirdeğe tekrardan yerleştiriliyor ve bütün reaktivite son buluyordu. Ancak reaktörün getirildiği noktada bu düğme bir kapatma düğmesi değil, artık bir nükleer bomba düğmesiydi. O gece patlama sonrası havada mavi ve kızıl parlamalar meydana gelmişti. Pripyat'ta yaşayan insanlar demiryolu köprüsüne gidip orada yangını seyrediyorlardı. Aileler, kadınlar ve çocuklar. Manzara büyüleyiciydi. Ancak öldürücüydü de. Birçok kişi bu köprüde bulunanların çoğunun kansere yakalandığını söylüyor. Yıllar sonra ise bu köprü ölüm köprüsü olarak anılmaya başlıyor. Çernobil'in etkileri konusunda tartışmalar hala devam ediyor. Bildiğimiz kanser vakalarında gözle görülür bir artışın yaşandığı. Santralin hemen yakınına Pripyat isimli bir kasaba kurulmuştu. Facia olduğunda bu kasabada elli bine yakın insan yaşıyordu. Yine de Pripyat'ta ölüm oranlarının çok fazla olduğuna dair kapsamlı bir araştırma yapılmış değil. Orada yaşamış, hatta santralde görev almış insanlara kendilerine beş sene içerisinde ölecekleri söylense de halen hayattalar. Sovyetler Çernobil faciasından sonra tarihinin en maliyetli ve külfetli çalışmasını başlattı. O da Çernobil'den arta kalanları toplamak. Patlama gerçekleşmişti. Ancak çekirdek halen aktif haldeydi. Halen dışarıya radyasyon yayılıyordu. Hem de Hiroşima'dan daha yüksek dozda. Valeri Legasov'un öncülük ettiği bir grup bilim insanı bu facianın yayılmasını engelleyebilmek için derhal görevlendirilmişti. Saha çalışmaları yapan bilim insanları patlamanın asıl nedenini ve kimlerin sorumlu olduğunu da araştırıyordu. Çalışmalar aylarca değil, yıllarca sürdü. Patlamanın hemen ardından bilim insanlarının söylediği Pripyat'ın acilen tahliye edilmesiydi. Tahliye otobüslerle patlamadan tam otuz altı saat sonra gerçekleştirildi.
Внимание, внимание! Уважаемые товарищи! Городской совет народных депутатов сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Однако, с целью обеспечения полной безопасности людей
Sovyetlerin patlamayı kendi halkına ve dünyaya duyurması da aşağı yukarı bu saatlere denk geliyordu.
От Совета министров С С С Р.
На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Пострадавшим оказывается помощь, создана правительственная комиссия.
Felaketin hemen ardından İsviçre'de ölçülen radyasyon seviyeleri endişe verici bir boyuttaydı. Dünya kendisini de etkileyen nükleer felaketten artık haberdardı. Sovyetler gibi ketum ve Batı ile rekabette olan bir yapı için hataları kabul etmek pek kolay değildi. Yine de Sovyetler Çernobil gibi bir facianın önüne geçmeyi başardıysa, Mihail Gorbaçov'un bunda çok büyük bir etkisi vardı. Eski dönem Stalin ve Lenin gibi sert otoritelere nispeten Gorbaçov daha ılımlı bir yapıya sahipti. Sovyet geleneklerini yıkan birçok adım atmıştı. Çernobil faciasında da kazanın etkilerini azaltmak için hiçbir masraftan kaçınmadı. Bunun faturasını da Gorbaçov yıllar sonra şu cümleyle özetliyor. Belki de Sovyetler Birliği'nin çöküşünün asıl nedeni Çernobil'deki nükleer erimeydi. Gorbaçov'un da dediği gibi, belki de bir devrin ve uzun süren bir devrimin sonu, kendi üstünde baskı hisseden birkaç çalışanın hatası sonucu son bulmuştu. Facianın önlenmesinde kilit isimlerden birisi de Boris Şerbina'ydı. Legasov onun desteğini şu şekilde anlatıyor. Öncelikle Boris Yudokimovich Şerbina'nın Hükümet Komisyonu Başkanı olarak seçilmesinin çok iyi bir seçim olduğunu söylemek istiyorum. Bunun nedeni uzmanları dikkatle dinleme, söylediklerini hemen anlama ve hemen karar vermeye hazır olma gibi iyi bir alışkanlığa sahip olmasıdır. Legasov, bilim insanlarının uçuk taleplerinin çok hızlı bir şekilde karşılanmasını hayretle karşıladığını söylüyordu. Tonlarca madenden tutun da binlerce insanın görevlendirilmesine kadar her istek anında yerine getiriliyordu. Çernobil'in bilançosu için net bir şey söylemek çok zor. İlk acil durum müdahalesi ve ardından hafifletme çabaları beş yüz binden fazla personeli kapsadı. Bu on sekiz milyar rubleye, yani iki bin on dokuzdaki rakamlara göre altmış sekiz milyar dolara mal oldu. Toplam yapılan harcama ise yedi yüz milyar dolar olarak belirlendi. Peki ya Çernobil çalışanlarına ne oldu? Toptunov ve Akimov yüksek radyasyon maruziyeti sonucu iki hafta içinde hayatlarını kaybettiler. Brukhanov, Dyatlov ve Fomin ise mahkeme karşısında hesap verdiler. Her birine onar yıl hapis cezası verildi.
Facianın baş sorumlusu olarak görülen Dyatlov, radyasyondan etkilenenler arasındaydı. Çernobil'den dokuz yıl sonra bin dokuz yüz doksan beş yılında kanserden ötürü hayatını kaybetti. Ölmeden önce bir kitap yayınladı. Kitapta facianın kendi hatasından dolayı gerçekleştiğini inkar ederek R B M K reaktöründeki tasarım hatasından kaynaklandığını iddia etti. Bu konu uzunca süre tartışıldı. Reaktörün patlama sebebi her ne kadar Dyatlov'un ihmalini içerse de gerçekten de tasarımdan kaynaklı bir arıza söz konusuydu. R B M K reaktörünü tasarlayan ekip çekirdekteki reaktiviteyi azaltan bor çubuklarının ucunu daha az maliyetli olduğu için grafit ile kaplatmışlardı. Ancak grafit reaktördeki hızı düşürmüyor, aksine gücü artırıyordu. Reaktörün zorlandığı Çernobil'de de nükleer felakete sebep olmuştu. Bu tasarım hatası yetkililer tarafından bilinen bir şey olsa da reaktör çalışanlarının ve mühendislerin bu durumdan haberi yoktu. Şimdiye kadar hiçbir sıkıntı yaşanmasa da üstü örtülen bu gerçeğin ortaya çıkması çok pahalıya mal olmuştu. Ve işte patlamanın son nedeni de buydu. Acı gerçekler, korkular, yalanlar, ihlaller ve acı gerçekler. Kaçınılmaz felaketin acı matematiği. İnsanoğlu Titanic için Tanrı bile batıramaz demişti. R B M K reaktörü de Sovyetlerin Titanic'iydi. Çernobil felaketi halen sırlarla dolu bir trajedi olarak tarihteki yerini koruyor. Kim bilir, belki de Bryukhanov ya da Dyatlov o kadar da hatalı değildi. Belki de tüm suç Toptunov ile Akimov'undu. Belki de gerçekte ne olduğu, ketum ve otoriter olan Sovyetlerin tarihe bıraktığı büyük bir bilmece olarak kalacak.